Bu iktidardan milletimizi ve ülkemizi kurtaracağız dediniz. Ama bir yandan da polise karşı karşıya geliyorsunuz. Polislere de bir şey söyleyemiyoruz diyorsunuz. Esenyurt'ta yaşananlar böyle ama dün bir uyandık, haftaya bir başladık. Mardin var, Batman var, Halfeti var. Ee, önceki dönemlerde kurulan cümleler siyasette, Özgür Özel için de yine Ekrem İmamoğlu için de geçerli, öyle zannediyorum. Burada dilsiz şeytan olmayacağız dedi mesela Ekrem İmamoğlu. Kimin hakkıysa biz o hakkı savunmak zorundayız. Herkes için böyle olacak dedi. Siz peki bugünü nasıl yaşayacaksınız? Bugün nelerle karşılaşacaksınız? Buna dair bir e, düşünceniz var mı? Bugün yine bir gerginlik mi olacak orada?
Tabii öncelikle şunu ifade edeyim. Türkiye'nin ya da dünyanın neresinde olursa olsun fark etmez. Ortada bir haksızlık, bir hukuksuzluk varsa Cumhuriyet Halk Partisi bu haksızlığın, hukuksuzluğun karşısındadır. Dolayısıyla Mardin'de, Batman'da, Halfeti'de seçilmiş belediye başkanlarının görevden el çektirilerek yerlerine kayyum atanmasını da millet iradesine darbe olarak görüyoruz. Nasıl Esenyurt'taki uygulamayı on yıllık Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi olan Profesör Doktor Ahmet Özer'in bir şafak operasyonuyla bir sabah vaktinde gözaltına alınarak sonra tutuklanarak yerine kayyum atanmasını bir millet iradesine bir darbe, demokrasiye bir darbe olarak görüyorsak, Mardin'de, Halfeti'de, Batman'da da yapılan bu uygulamayı millet iradesine bir darbe olarak görüyoruz. Ahmet Türk daha bir hafta önce Türkiye'nin Cumhurbaşkanı yardımcısıyla el ele kol kola bir evden içeriye girdiler. Orada iki aileyi barıştırdılar. Sonra el ele kol kola o alandan çıktılar. Profesör Doktor Ahmet Özer bir hafta önce yirmi dokuz Ekim'de valiliğin davetiyle, Vali Bey'in davetiyle Cumhuriyet resepsiyonuna katıldı. Fotoğrafları var. Tokalaştılar, sarıldılar. Resepsiyonda, Cumhuriyet resepsiyonunda bir arada oldular. Bir gün sonra ayın otuzunda sabah bir şafak operasyonuyla hanımının da ben uyandırayım demesi, hayır gerek yok biz uyandırırız deyip yani yatağında yatan vatandaşı kolluk güçlerinin marifetiyle kaldırmak suretiyle kaldırıp evinden önce Vatan Caddesi'ne, sonra adliyeye, sonra Silivri'ye gönderdiler. Dolayısıyla şimdi bu millet iradesine darbenin, bu haksızlığın, bu hukuksuzluğun sonuna kadar karşısında olacağımızı ifade etmek istiyorum. Sorunuza gelince şimdi biz her gün önce sabah milletvekillerimiz ve belediye meclis üyelerimiz bu belediye binasına gelecekler. Burada belediye binasından içeriye girecekler, girmek isteyecekler. Sonrasında burada her gün bir basın açıklaması yapılacak saat on birde. Milletvekilimiz, herhangi bir milletvekilimiz gelenlerden basın açıklaması yapacak. Sonrasında Muhtarları, sivil toplum kuruluşlarını, esnafı ziyaret edeceğiz. Kanaat önderlerini ziyaret edecek arkadaşlarımız. Onlarla bu antidemokratik uygulamayı, millet iradesine vurulmuş bu darbeyi, halkın iradesine vurulmuş bu darbeyi Esenyurt halkına anlatacağız. Ama mücadele sadece Esenyurt'ta devam etmiyor. Dün mesela bizim Güngören'deki belediye meclis üyelerimiz belediye salonunda sabah saat sekiz buçuğa kadar nöbet tuttular Güngören Belediyesi'nde. Kağıthane'de biliyorsunuz dün dört arkadaşımız meclis toplantısı esnasında gerginliğin ötesinde şeyler oldu.
Gerginlik oldu.
Dört arkadaşımıza bir fiziki saldırı oldu. Bir otuz dokuz ilçede okunan bir bildiri vardı. Otu, arka, dört arkadaşımıza bir fiziki saldırı oldu. İki tane kadın arkadaşa saldırı oldu. İki tane erkek meclis üyesine saldırı oldu. Arkadaşlarımız yaralandılar, hastaneye kaldırıldılar, darp raporlarını aldılar. Hepsiyle ilgili suç duyurusunda bulunuyoruz. Ha buraya bu barikatları çektirenler hakkında da suç duyurusunda bulunuyoruz. Yani orada oturan kayyum hakkında suç duyurusunda bulunuyoruz. Burada dün arkadaşlarımızı darp ederek karga tulumba binanın dışarısına atan, seçilmiş meclis üyelerini dışarıya atanlar hakkında da suç duyurusunda bulunuyoruz. Bir yandan bu şekilde bir mücadele sergilerken bir yandan da
C H P grubunun tabelasının sökülmesini nasıl değerlendirirsin Sayın Başkan?
yani yüz bir yıllık Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve yirmi sekiz tane meclis üyesi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabelasının Esenyurt'tan sökülmesi, tabii ki arkadaşlarımız izin vermediler. O tabelayı oraya yeniden astılar. yüz bir yıllık Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabelasının hiçbir kimse tarafından oradan sökülmesine asla izin vermeyiz. Çok yanlış bir uygulama. Bu işte ben buraya geldim, ben burada istediğimi yaparım diyen bir anlayış. Ben aslında size şunu söyleyeyim. Yani daha önce kayyum atanan yerlerdeki örneklere baktığınız zaman, kayyumun oralardaki uygulamalarına baktığınız zaman, kayyumların bir yandan da imar rantı anlamına geldiğini, bir yandan kent talanı anlamına geldiğini geçmiş uygulamalardan görüyoruz. Gerçi Esenyurt'ta talan edilecek bir alan çok az kaldı ama yani iki bin ikiye kadar, iki bin dörde kadar bir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı vardı Esenyurt'ta. iki bin dörtte AK Partili bir belediye başkanı geldi. yüz bin olan nüfus bir milyonun üzerine çıktı. Bugün Esenyurt'un insanlar konuşuyor, kayıt dışı nüfusu bir buçuk milyona dayanmış durumda. Uyuşturucu çeteleri sokaklarda kol geziyor. Esenyurt'ta uyuşturucu çeteleri sokaklarda kol geziyor. Mülteci krizinin en derin yaşandığı ilçelerden bir tanesi. Hatta en derin yaşandığı ilçe mülteci krizinin Esenyurt. Esenyurt inşaat, beton, ranta dönüşmüş durumda. Yani bir kent suçları müzesine dönüşmüş durumda. Ne zamandan beri iki bin dört ile iki bin on dokuz arası Esenyurt'u yönetirken burayı Bir imara, bir ranta, imar suçlarına alet ettiler ve burası yaşanmaz bir kent haline geldi. Şimdi burada bambaşka bir manzara var birkaç gündür. Esenyurt öyle bir abluka altına alınmış ki İlker Bey. Şu anda geliyorsunuz, işte hanımefendi söyledi, dünkünden daha sıkı tedbirler, demir bariyerler, polisler, güvenlik sayısının artırılması. Ya ne oluyor arkadaşlar? Kimden koruyorsunuz?